Bilecik'te ailesiyle birlikte pikniğe gelen ve oynamak için girdiği gölde kaybolan altı yaşındaki çocuk, ekiplerin yaklaşık iki saatlik çalışması sonrası cansız bedenine ulaşıldı. Olay İznik Gölü Orhan Gazi sahilinde piknik alanında meydana geldi. Ailesiyle birlikte Bilecik'ten İznik Gölü Orhan Gazi sahiline gelen Çetin ailesinin altı yaşındaki çocukları Erhan Çetin, serinlemek için girdiği gölde top peşinde giderken suya kapıldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. Arama çalışmalarına daha sonra Mudanya Deniz Polisi dalgıç ekipleri katıldı. altı yaşındaki çocuğun cansız bedeni dalgıçların yaklaşık iki saatlik çalışması sonrasında çocuğun göle girdiği sulama pompası havuzu yakınlarında bulundu. Küçük çocuğun cansız bedeninin sudan çıkarıldığı esnada ailesi sinir krizleri geçirdi. Erhan Çetin'in cenazesi ambulansla Orhan Gazi Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Savcılık olayla ilgili soruşturma başlattı.